Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kelebekle ilgili 2-3 tane hareket öğrendim. Onu yapacağım. Tabi daima size pin olan kısım keskin taraftır. Gerçek kelebekte tabi o plastik olduğu için ve tarak olduğu için yani sorun olmaz. Herkesin bildiği şu açma kapama hareketi. Bu şöyle yapılıyor. Şurayı tutuyorsunuz. Şöyle kendinize şöyle atıyorsunuz. Sonra şöyle şöyle çevirip kendinize şöyle çekiyorsunuz. Aynısını kapatırken ne yapıyorsunuz? Açık attınız, çevirdiniz, kapattınız. Tabi bunu hemen atarken döndürüyorsunuz şöyle. Şöyle döndürüyorsunuz, çekiyorsunuz. Öyle. Bir diğeri ise şunu tekrardan kapatayım. Şöyle atıp şöyle çekip, bir dakika, elim şeyde kaldı, arasında kaldı. Heh. Şöyle gitmedi lan. Şöyle atıp şöyle yap. Bu da böyle. Bu da şöyle yapılıyor. Yine pin olmayan tarafından tutuyorsunuz. Bunu şöyle atıyorsunuz. Parmağınızı keskin olmayan tarafa koyup kendinize çekiyorsunuz. Şuradan iki elinize tek el, daha doğrusu parmaklarınızla tutup şöyle çekiyorsunuz. Bu da böyle. Bir tane daha var, benim pek yapamadım. Şu var. Şöyle tutup çekme. Şöyle falan. İşte bu harekette böyle. Benim bildiğim hareketler bunlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.